أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretül İsra 29. Ayet-i Celle'nin tefsirini devam ediyoruz. Ve la tec'al yedeke mağluleten ila unukike. Ve la tec'al kılma yedeke elini mağluleten kilitlenmiş ila unukike boynuna, elini boynuna mesela kilitleme. Yani mağlule yani prangalanmış. Elin boynuna mesela zincirlenmiş, prangalanmış, yani boynuna mesela yapışmış. El ayet temsilun buhli. Bu ayet cimriliği temsil, cimriliğin teşbihini yapıyor. Yani ey la tekun behilen menu'an. Behil cimri olma, menu'an yani esirgeyen, malını esirgeyen olma. Ki la tu'ti ahaden şey'en, yani hiçbir kimseye bir şey vermeyecek durumda olma. Kemen o kimse gibi ki hubiset yeduhu, eli hapsedilmiş, engellenmiş, an infaki harcamaktan ve şiddet ila unuki boynuna bağlanmış. Bir kimse ki eli, onun elini boynuna bağlamışlar, zincirlemişler. Yani nasıl onun eli ne söyle çalışmıyor, sen onun gibi olma. Yani elin çalışsın, elin ne söyle versin, yani elin serbest olsun, hür olsun, esir olmasın. Yani cömert ol, cimri olma. Ve la tebsutha, uzatma elini kullel basti. Tamamen yani bu da temsil tebzir. Bu da tebzirin misalidir. Tebzir yani mesela çok artık gereğinden fazla ölçüyü kaçırmak. Ey ve la tetevessa fil infak. İnfakta, harcamada geniş davranma, yani çok yapma. Tevessuan mufriten. İfrat yani artık abartılı, haddini aşan ölçüyü söyle.
İsraf.
He?
İsraf eden.
İsraf tamam, zaten israftır. Yani ölçüyü kaçırma. Bihaysu öyle olsun ki öyle bir durum ki la yebka fi yedike şey'un. Elinde hiçbir şey kalmayacak duruma girme yani. Vel garadu minel ayeti, ayetten gaye la tekun behilen, o birinci. La tec'al yedeke mevleten ila nuki, elini boynuna kitleme, elini boynuna bağlama. Yani elini aç, cömertlik yap. Bu yani cimrilik yapma. Ve la tebsuta, tamamen açma. Ne söyle? Yani İsrafçılık yapma. Ve la musrifen. La tekun bahilen ve la musrifen. Ha, ne cimri ol ne israfçı ol. Fetek'ude, bu cevab-ı nehidir. Cevab-ı nehidir. Tek'ude tesire. Yani o zaman dönersin, olursun, ne olursun? Melumen mahsuren. Laf neşe müretteb. La tec'al yedeke mağluleten ila unukike fetek'ude melumen. Bak o oraya uygundur. Laf neşe müretteb. Tesire melumen, yani kınanırsın, aşağılanırsın, eleştirilirsin, kimse tarafından sevilmezsin cimri olduğun zaman. Ha. Ve la tebsuta kullel basti, tamamen açma, o zaman fetek'ude mahsuren. O da ona uygun. Mahsur kesilmiş. Nasıl bir, nasıl yani yoldan kesilmiş, yolculuktan kesilmiş, yani seferini nasıl seferde yolda kalmış, bineği nasıl sakatlanmış, yolda kalmış, muradına, maksuduna ulaşmamış, yani onun gibi olursun ha. Tesire, takuda tesire, mezmumen zem edilirsin, yani eleştirilirsin minel halki vel halık. Mahluk tarafından da, halık tarafından da eleştirilirsin, kınanırsın. Ha, bu eğer cimri olursan, bak o ona uygundur. Ha, mahsuren munkati'en minel mal, maldan kesilirsin. Kemen o kimse ki gibi ki inkata fi seferihi, ha, seferinde kesiliyor. Yani bir inkita'i matiyetihi, ha, bineği kesilmesiyle, bineğinin söyle sakatlanmasıyla, bineğinin söyle yorgun düşmesiyle artık o ne söyle yani mesafeyi kat edemezsin. Ha, seferde nasıl yolda kalırsın. Ha. İnne rabbeke muhakkak muhakkak sen Rabbin yabsutur rizka limen yeşâ ve yakdir. Yabsutu açar rızkı lim istediğine ve yakdir daraltır. Bazılarını açar. Ey yuvessi'ur rizka ala men yeşâ. Allah-u Teala rızkı genişletir ala men dilediğine ve yudayyiku daraltır ala men yeşâ dilediğine ve huvel kabidul basit. Bak el kabid kabdeden, yani daraltan, el basit açan, el mutasarrifu fi halqi bima yeşâ'u hasebel hikme. Halkın arasında, halkın içinde tasarruf eder, alışveriş yapar, çevirir, evirir, bima yaşa istediği gibi. Hasebel hikme, hikmetine göre, hikmetine uygun, evet, istediği gibi, hikmete uygun. Bazılarını zengin eder, bazılarını fakir eder, bazılarını aziz eder, bazılarını rezil eder. Yani innehu muhakkak Allah kâne bi ibadihi habiran basira.
Allah Teala kullarını çok iyi haberdar. Kullarından çok iyi haberdar. Basira çok iyi gören, çok iyi haberdar. Yani mesela yani bilgisi, habir yani. Yani çok kullarını çok iyi biliyor. Çok iyi görüyor. Yani innehu alimun bi masalihil ibad. Allah Teala kulların maslahatını, faydasını, menfaatini çok iyi bilendir. Fettefavutu fil erzak. Erzaklarda tefavut, farklılık, bazılarınki fazla, bazılarınki az, bazılarınki normal. Leyse li ecil buhli. Haşa. Allah Teala cimrilikten dolayı değil. Bel li ecli riayetil mesalih. Maslahatı, menfaati riayet etmek için bazı fakirler var, mal Allah Teala onlara çok verirse şaşırırlar, yolunu kaybederler, cehennemlik olurlar. Onlar için faydalı olan mesela o fakirliktir mesela. Bazı zenginler var, fakir olursa imanını kaybeder. Yani daha kötü olur. Ona mal, yani Allah Teala herkesin nabza göre şerbet var ya, herkesi çok iyi biliyor. Herkesin ne mal olduğunu çok çok iyi biliyor. Onun faydası, onun menfaati, maslahatine göre rızkları taksim ediyor. فَهُوَ تَعَالَى يَعْلَمُ مِنْ مَصَالِحِهِمْ مَا يَخْفَى عَلَيْهِمْ. Allah Teala kulların maslahatını bilir, مَا يَخْفَى عَلَيْهِمْ. Kulların bilmediği, kullar, insan bile kendini tanımıyor. Allah bizi bizden daha iyi tanıyor. Bizim neye layık olduğumuzu Allah bizden daha iyi biliyor. وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ. Eski zamanlarda öyle çocuklarını öldürüyorlardı. Haşyete imlak, fakirlik, yoksulluk korkusundan. Çocuklarını diri diri gömüyorlar. Yoksulluk korkusundan. Yani çocuklar çoktu. Bir kısmını diri diri gömüyorlardı. Biz bunları şimdi nasıl geçimini temin edeceğiz? Ya siz mi onlara rızkı veriyorsunuz? La tukdimu ala katli evladikum. Yani buna ikdam etmeyin. Yani buna cesaret etmeyin. Yani çocuklarınızı öldürmeye cesaret etmeyin. Mehafetel fakri. Fakirlik korkusundan, yoksulluk korkusundan. Nahnu nerzukuhum ve iyyakum. Ya biz size de rızk verin. Nahnu, nahnu. Bak azamettir, tazimdir. O Allah ki azimdir. Her şey, herkesten daha büyük olan Allah. Nahnu biz nerzuku, evet. Nerzukuhum ve iyyakum. Onlara da rızk veriyoruz, size de. Rızkum aleyna la aleykum. Onların rızkı bizim üzerimize, bize bağlı, bize aittir, size ait değil. Fenahnu nerzukuhum ve nerzukukum. Biz onlara da rızk veriyoruz size. Felâ tehâful fakra bisebebim. Fakirlikten korkmayın. Onlardan dolayı fakirlikten korkmayın. Çocuklardan dolayı fakirlikten korkmayın. Hatta çocuk olduğu zaman Allah Teala onun rızkını ayrı gönderir. Ne kadar çok olursa o kadar rızk çok olur.
İnne katlehum, muhakkak onları öldürmek, çocukları öldürmek kâne hıt'en kebir. Büyük günah, büyük günah. Ey katluhum zembun azim. Onları öldürmek büyük günahtır ve cirmun hatir. Ha, suçtur, hatir, hatir, büyük suçtur. Ha, büyük nasıl cerimettir. Ha, çok tehlikeli bir suçtur yani, hatir. Ha. Kâlel müfessirun, evet. Kâne ehlül cahiliye, işte bu ayet-i kerimenin üzerine, ya siz mi onların canı, onlara ruh veren Allah'tır. Can veren Allah'tır. Alan da Allah'tır. Yani siz insanların canına kıyamazsınız. Böyle bir şey olmaz. Bu benim evladım, ben ona canına kıyamam. Yok ya, sen kim oluyorsun ya? Ya ona ruhu sen mi verdin ya? Ha. Olmaz yani. Ha. Asıl mal sahibi, mülk sahibi Allah'tır. Canı veren O'dur, ruhu veren O'dur. Kabz eden de O'dur, alan da O'dur, veren de O'dur. Sen bir emanetçisin yani. Kâlel müfessirûn kâne ehlül cahiliye ye'idûnel benâti. Cahiliye ehli ye'idûn, diri diri gömüyorlardı benat kızları. Mehâfetel fakir, fakirlik korkusundan, evl ar veya ayıp, ar korkusundan. Ya bu kız yarın işte kocaya varacak yani. Onu kendine yedirmiyorlar yani. Ha, kızı kocaya vermeyi kendine yedirmiyorlar. Ulan sen nasıl meydana geldin? Sen işte bir kızı kocaya verdiler, sen oldun yani. Sen nereden? <laughs> Yani bunu işte cahiliye dönemi yani, cahiliye adeti. Ha, yani bu ayıptır, bu ne söyle lekedir, bizi lekeler. Fenehahumullah an zalik. Allah onları nehyetti. Yapmayın. Ve damine erzakahum. Onların rızklarını üstlendi. Kefil oldu. Ve la tekrabu zina. Evet. Burada çok önemli uyarılar var. Çok önemli söyle zecirler var, emirler var. Rabbimiz bize öğüt veriyor. Rabbimiz bize terbiye veriyor. Ha. Ve la tekrabu zina. Ey la tednu mine zina. Zinaya yaklaşmayın. Bak, zinaya yaklaşmayın. Bak, ve lafzu, bu lafz ebleğu min la teznu. Daha belagatlidir. Evet. Daha tamdır yani manaya, maksuda daha çok delalet ediyor. La teznu den, la teznu zina etmeyin. Bak bu ayrı. Zinaya yaklaşmayın. Bak bu ayrı. Çok daha. Zina zaten etmeyin. Zaten onu yapmayın. Zinaya yaklaşmayın. Yani zinaya vesile olan şeyleri bile tevessül etmeyin. Ondan bile uzak olun. Ha, çalgılar değil mi? Yani barlar, pavyonlar, nauzubillah, çalgılar, ondan sonra müzik aletleri, yani zinaya teşvik eden, namahrem ortamlar, yani bu işte o ortamlara bile yaklaşmayın. Yani o ortamlara bile girmeyin yani ha.
La teznu zina yakla ve lafzu ebleğu min la teznu li'ennehu çünkü la takrabu zina yufidu nehye fayda verir nehy, bizi nehy etmeyi an mukaddimati zina, zinanın mukaddimeleri, zinaya vesile olan kellemsi dokanma, vel kubleti öpmek, vel nazati söyle bakmak, vel gamzi göz işareti, ha göz kaş işareti ve gayr zalika mimma yecurru ile zina, zinaya çeken, zinaya vesile olan, zinaya çeken bütün hal hareketleri yapmayın diyor. Fennehyu anil kurbi ebleğu minen nehy anil fiil. Ha, o zaman yaklaşmaktan nehy etmek daha belagatlidir minel fiil yapmaktan. Yapmayın demek bir de yaklaşmayın bak. Çok daha belagatlidir. Çok daha ne söyle yani kamildir yani o nehi çok daha tam bir nehidir yani ha. İnnehu muhakkak zina kâne fahişeten. İnne zina kâne fi'leten kabiheten mütenâyeten fil kurb. Bak kâne de ne anlaşılıyor? Hep böyle. Eski dinlerde de, eski şeriatlarda da zinanın hiçbir şey ruhsatı yok. Hep fahişedir. Yani fahişe ne demek? Fi'leten kabihaten mütenahiyeten fil kurb. Ha. Kötü bir fiildir. Yani son derece kötüdür. Yani artık ne söyle, kötülerin içinde en kötüdür yani ha. Kötünün kötüsüdür daha. Ve sâ'e sebîlâ. Ne kadar kötü bir yoldur. Sa'a tarikan musilel cehennem. Yol. Peki zina nasıl bir yol? Yol mudur? Evet. Cehenneme ulaştıran bir yoldur. Ha. Ne kadar kötü bir yoldur ki cehenneme sebilen temizdir yani ha. Sa'a ne kadar faal zina. Zina ne kadar kötüdür? Ne bakımından? Yol bakımından. Nasıl bir yol? İşte cehennem yolu. Ha. Manevi yol. وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Daha öğütler devam ediyor. Öldürmeyin. Nefs ki harramallah. Allah'ın haram kıldığı nefsi öldürmeyin. Allah'ın yasakladığı nefsi öldürmeyin. Ha, cana kıymayın illa bil hak. Hak etmişse tamam. Yani şer'an. La taktulun nefsen. Öldürmeyin o nefsi ki harramallahu katla. Allah onu öldürmeyi haram etmiş. Bir gayri hakkın şer'in. Şer'i bir hak olmadan, haksız yere mucibin katli gerektiren bir durum olmadan, kel mürted mesela dinden çıkar. Nauzubillah. Dinden çıkar. Tövbe etmez, geri dönmez. Allah ve Resulüne söver, Kur'an'a söver, dine söver ve geri dönmez. Ha, tövbe de etmez. Ha, yani Neuzubillah, mürted, Allah bizi muhafaza etsin mürtedlikten. Vel katile amden, ha, kasten öldüren birisini öldürmüşse o da öldürülür. Ve zinel muhsan, ha, vel muhsanat, ha, o zina ki, o zani muhsan, pardon, zani ki muhsan, evli zani. Ha, zina eden evli olan o öldürülür, rejim edilir. وَمَنْ قُتِلَ مَظْلُومًا فَقَدْ جَعَلْنَا لِوَلِيِّ سُلْطَانًا. Men kutile, bir kimse ki öldürülür mazlumen, mazlum olarak, haksız yere. Fakat cealna, biz kılmışız li veli, onun velisine sultanen bir delil. Yani onu öldürmek için bir delil, ona bir mesela delil vermişiz. Yani o mesela ona yetki vermişiz. Onu öldürebilir. Men kutile zulmen bi gayri hakkin, haksız yere öldürülür. Bi gayri hakkin ki yucibu katl. Ha. Kutile öldürülmüş zulmen zulmen bi gayri hakkin, bir hak olmadan ki yucibu katle, onun katlini gerektiren bir durum, bir hak olmadan haksız yere öldürülmüşse fakat cealna, biz kılmışız li varisihi, ha, onun varisine salteten veya sulteten al katil. Ha, onun varisine, katilin üzerine yetki, ne söyle, yani onu musallat kılmışız. Yani o ona mesela musallat olur. Ha, onu öldürebilir. Bil kasası minhu. Ha, ya ondan kasas alabilir. Ondan onu öldürür. Ev ahzid diyeti, veya ondan kan bedeli alır. Evil afi, veya affeder. Yani o yetki onda. Onu yetkili kılmışız Allah-u Teala diyor. Fela yusrif fil katli. O zaman o katle israf etmesin. Bak, haddini evet öldürebilir ama haddini aşmasın. Çünkü innehu, ha, o ne söyle, o varis kâne mansura. Allah tarafından ona yardım var. Varis. Ya birisi birisinin oğlunu öldürdü mü o baba onu öldürebilir. Allah ona yardım ediyor. O hakkını almak için mansurdur. Ama o da haddini aşmasın. Nasıl? Bak, فَلَا يَتَجَاوَزِ الْحَدَّ الْمَشْرُوعَ. Şer'i olan sınırı aşmasın. Bi en yaktule gayrel katil. Katili bırakıp gayri katili yakalayıp hapse götürüyorlar ya. O da gidip katilin kardeşini öldürüyor. Babası yok ya, bu cehalettir, bu vahşettir. Bu işte haddini aşmaktır. Ev yumessile bihi, veya katili öldürür, onu ibretlik yapar. Yumessile bihi. Onun azalarını keser, onun kulağını keser, onun burnunu keser. Yani ibretlik. Ev yaktule isneyni bi vahidin. Veyahut birisine mukabil iki kişini öldürür. İki kişi. Ya, birisi onun oğlunu öldürmüş, o da gidiyor iki kişi öldürüyor. O olmaz. Kema kana ehlül caniye yef'alun. Cani ehli bunu yapıyorlar. İki kişi, 10 kişi öldürüyorlar bir kişiye. Hı?
Fehasbu, işte o varis katilin, maktulun varisine kafidir ki ennallah kad nesaru ala hasmi. Allah ona yardım etmiş ala hasmi, o düşmanın üzerine. Allah ona yardım ediyor onun düşmanı üzerine. Felyekun adilen fi kasası. Kasasında adil olsun. Madem Allah ona o yetkiyi vermiş, o yetkiyi yerinde kullansın yani. Haddini aşmasın. وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ اِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. Rabbimizin bize öğütleri, zecirleridir. Yaklaşmayın yetimin malına. Allah. Yani yemeyin demiyor. Bak yeme zaten yeme. İlla billeti ahsen. En güzel muameleyi yapın. En güzel. La tetesarrafu fi mal yetim. Mal yetimin malında tasarruf yapmayın. İlla bit tarikati leti en ahsen. En güzel yol. Ve yahifzu, malını korun. Ve istismaru. Onun geliştirin, geliştir. Hı?
Yatırım.
Artır. Hı?
Yatırım.
İstismar ya, malı artırın, artırın. Ticaret yapın, artırın yani ha. Hı?
Yatırım yapmak.
Hı?
Yatırım yapmak.
Tamam, yatırım yapma, yatırım amaçlı ticaret yani. Yani istismar artır, artırma, artırma. Malı artırın yani ha. Hatta ta ki yebluğa ulaşıncaya kadar eşiddehu kemal rüştüne. Hatta yebluğa yetim sinne rüşt. Rüşt işte artık akıl balık temiz oluncaya kadar. Ve yuhsine tasarrufe fi mali. Hatta yebluğa ve yuhsine tasarrufe fi mali. Artık o kendi malında tasarruf etmeyi becerinceye kadar ha. Ve evfu bil ahd. Evfu bil ahd. Bak ahdi sözü, Allah'a verdiğiniz sözü ve insanlara verdiğiniz sözü ifa edin, yerine gel. İnnel ahde muhakkak söz kâne mes'ûlâ. Söz mesul'dür. Sözden sorulur. Yarın kıyamet gününde onun için sorguya çekileceksiniz. Ey evfu bil uhud. Ha, vefu bil ahadleri yerine getirin. Sevan kanet ma Allah. Ha Allah'a verdiğiniz sözü, ev ma'an nası insanlara verdiğiniz sözü. لِأَنَّكُمْ تُسْأَلُونَ عَنْهَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Çünkü kıyamet gününde ondan sorulacaksınız. Mesul duruma gireceksiniz. Yani söz odur, anlaşmadır. Ha, ahittir, sözdür, anlaşmadır. Ha, bozmayın. Evet, ve evful keyle izâ kiltum. Evfu ifa edin tam. Tam ye keyle yani mekil yani ha ölçüyü tartıyı izâ kiltum. Ölçtüğünüz zaman ölçtüğünüz. Ettimul keyle ha, yani keyli tamamlayın izâ kiltum li gayri başkasına ölçek. Adama mesela senden 10 teneke buğday aldı. Tam tenekeleri doldur full. Ha? Min gayri tatfifin ve la bahsin. Ha. Tatfif bahs aynı. Eksik yapmayın, eksik yapmayın. Ha?
He?
Tatfif cimrilik.
Yok, yok. Bahs aynısı. Bahs.
Eksizlik, baks aldatma sıra.
Öyle mi?
Belki.
Bahs eksiltme değil mi?
Eksiltmek var.
Eksiltmek ya. Tatfif, bahs aynı mana. Veylül lil mutaffifin. Tam zaten aldatıyor yani eksiltiyor. Eksiltmek, eksiltmek. Eksiksiz ölçüleri yapın ya, ölçüleri verdiğin zaman eksiksiz verin yani. Eksiksiz. Ve zinu, bak tartın bil kıstasil müstakim. Düzgün teraziler, kıstas terazi. Düzgün terazi. Bak teraziniz eğri olmasın. Teraziniz düzgün olsun, adil. Zinu tartın bil mizanil tartıyla ki el adil sevi düzgün işte. El adil yani adil yani tam ölçülü olan terazi. Es-sevi düzgün. Bila ihtiyalin, hile yapmayın. Ha, yani vela hadiatin, kandırmadan, hile yapmadan, ha, düzgün teraziyle, tam adil terazilerle tartın. Adil terazi nasıl belli olur? Hiçbir şey olmadığı zaman yani iki tarafı aynıdır. Aynıdır. İşte adil terazi odur ha. Adil, düzgün terazi her iki tarafı aynı. Ha, hiç sıfır yani sıfır. Ha. Ha. Zalike hayrun ve ahsenu te'vila. Bu sizin için daha hayırlıdır, daha iyidir. Tevilen akıbetiniz, geleceğiniz bakımından, geleceğiniz bakımından. Ey vefaul keyli, o ölçüleri ifa etmek, tam yapmak ve ikametül vezni, tartıları düzgün yapmak hayrun, daha hayırlıdır fi dünya, dünyada sizin için daha hayırlıdır. Ha, dünyada bile sizin namınız, şanınız daha iyi. Ya bu adam söyle adil bir adamdır. Yani hak yemeyen birisidir. Yani güvenilir ve emin birisidir. Dünyada itibarınız artar. Ve ahsenu mealen fil ahire. Daha iyidir mealen ya, gelecek bakımından. Ha, ahirette sizin geleceğiniz bakımından daha iyi olacak. Ahiretiniz için sizin için, ahiretinizde de itibarınızı artırır. Daha değerli olursunuz. Ve la takfu ma leysa leke bihi ilm. Ve la takfu, peşine düşme ma leysa leke bihi ilm. Bilmediğin bir şeyin peşine düşme. Yani bilmediğin bir şeyin yani araştırma. Peşine düşme yani onu yani duymamışsın, duymuş gibi oluyorsun. Veyahut ne söyle Öyle bir söylenti olmuş, hemen onu gerçekleştiriyorsun. Yapma. La tettebi. Ha, peşine düşme ma la ta'lem. Ha, yani bilmediğin bir şey. Ve la ya'nike. Ha, sana maksud olmasın. Sana yani kendine de maksud etme. Ma la ta'lem, bilmediğin bir şey. La tettebi ve la ya'nike. Yani kendine önemli etme yani hiç aldırma yani. Ha, önemseme yani. Bel tesebbet min kulli. Ha, tesebbüt et, araştır mümkün. Ha, doğruysa o doğruysa tamamdır. Doğru tesebbüt yani iyice araştır. Yani öyle tahmini, öyle söylentilerle hemen nasıl öyle yani o söylentilere uyma. Hemen gaza gelme. Kâle Katade la tekul ra'eytu ve lem tera. Bak deme ben gördüm. Yani İmam Katade bunu güzel bu şekilde tefsir etmiş. Gördüm, velem sen görmemişsin, ben gördüm. Gördüm o falan, o bu işi yaptığını gördüm. Görmemişsin işte bak bu. Ve semi'tu ve lem tesme diyorsun. Duydum, halbuki duymamışsın. Ve alimtu, bildim diyorsun, ve lem ta'lem. Bilmiyorsun. Fe innallaha teala sailuka an zalike kulli. Allah senden soracak hepsini. Yani bilmediğin bir şeyi hemen nakil ediyorsun. Buna da yani mesela bir söylenti, bir şüpheli bir şey var. Mesela acaba olmuş mu onu, hemen onu insanlara naklediyorsun. İşte bu falan işi yapmış. Ya hele bir araştır, gerçek mi? Ha, değil mi? İnne sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kana anhu mesula. Bak. Seme kulak, vel basar göz, vel fuade kalp. Bak. Seme ki işitme merkezidir. Basar ki görme merkezi. Ve fuad bilgi merkezi, ilim. Ha, kullu ulaike kana anhu mesula. Bunlardan hep sorguya çekileceksiniz. Hep sorguya çek. Yani yersiz kullandığın zaman, yersiz kullanıldığı zaman. Ey innel insane yus'alu yevmel kıyame an cemî havasi. Bütün havas, bütün duyu organlarından sorulur. An sem'ihi, işitmesinden, kulağından ve basarihi, gözünden ve kalbi kalbinden ve ammektesebetu cevarihu, azalarının yaptıklarından hepsinden sorumludur. Ha, yani yanlış o yaptığı zaman, yanlış hareket ettiği zaman, onları yanlış kullandığı zaman sorumludur. Ha. Evet. Ve la temşi fil ardi meraha. Rabbimiz yine bize ders veriyor, öğüt veriyor. Biraz daha okuyalım. Bir ders olur mu acaba? Mesela bunu iki ders yapalım. Tamam, orada kalıyoruz. Orada duruyoruz. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.